Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Cuma günü seans kapandıktan sonra finansal tabloları gelen TÜMOSAN şirketini inceleyeceğiz. Finansal tabloları gerçekten e, çok iyi görünüyor şirketin. E, bu iyi gelen finansal tablolar sonrasında şirketin çarpanları da gayet makul bir seviyeye geldi. Bundan dolayı e, bu hafta içerisinde ben e, TÜMOSAN'ın çok hareketli bir hafta geçireceğini düşünüyorum. Özellikle uzun bir süredir e, şirkette e, çok fazla bir e, hareket yoktu. E, şu anki fiyatı e, Cuma günü yüz iki lira kırk kuruşta kapatmış durumda. Ancak ben e, bu haftayı inanılmaz bir hareketli geçireceğini düşünüyorum. Şöyle bir hem şirketin faaliyet raporunu okudum hem de bilançosunu araştırdım. Hem de internet sitesinden bazı araştırmalar yaptım şirketin faaliyetleriyle alakalı. Gelin hep beraber e, bunları izleyelim. Şöyle satışlara baktığımızda yıllık satışlarda yüzde seksen altılık enflasyon üzerinde bir büyüme var. Brüt kar tarafında bir nokta altı milyar olmuş. Burada da yüzde yüz on ikilik bir büyüme var. Esas faaliyet karında yüzde yüz otuz beşlik, FAVÖK'te yüzde yüz otuz birlik. Evet, en net karda da yine enflasyonun üzerinde bir büyüme var. yüzde yüz yirmi altılık dört yüz yirmi bir milyondan kar dokuz yüz elli dört milyona yükselmiş. Yani burası artık e, milyarlar kulübüne girecekmiş gibi son çeyrek itibariyle görünüyor. Artık TÜMOSAN da milyarın üzerinde net kar açıklayacak. En güzel taraf da burası. Şirketin net borç tarafı. E, net borç e, geçen sene e, bir önceki çeyrekte dört yüz kırk beş milyon net borçtan altmış üç milyon net borca yüzde seksen altılık bir azalma var. E, işte burası en güzel gelişme tarafı. E, ne olacak böyle bir azalma olduğunda? Tabii ki şirket artık e, finansman gideri daha az, e, yani yüzde seksen altı, dört yüz kırk beş milyon neresi, altmış üç milyon neresi, daha az bir finansman gideriyle karşılaşacak. Yine finansal borçlar tarafında da bir artma olmuş ama yüzde on birlik cüzi bir miktarda bir artma olmuş. Satışlar da e, gayet güzel görünüyor. Önceki yıllara şöyle son on çeyrek yapalım. Son on çeyrek yaptığımızda gördüğünüz gibi şirket zaten şöyle bir durum var. En iyi çeyreğini son çeyrekte geçiriyor. Ee, şöyle bir baktığınızda e, geçen sene de zaten on ikinci ayda da yine son çeyrekte iyi bir çeyrek geçirmiş ama şurada finansallara baktığımızda gerçekten güzel bir tabloyla karşılaşıyoruz. F K fiyat kazanç oranı on nokta altmış bir, yani bir traktör, e, otomotiv pazarı diyemeyiz. Yani bir traktör şirketine göre on altmış bir gerçekten makul bir seviye. Tabi bunu e, karşılaştıracağımız diğer şirket Türk Traktör. E, onunla da karşılaştırabilir. Fiili dolaşım yüzde yirmi sekiz, yani herhangi bir şirket ortakları zaten burada pay satışı yapmıyor hiçbir şekilde. Bu da işin güzel tarafı. Şöyle bir e, Türk Traktör'le bir karşılaştırayım.
Türk Traktör'de de güzel bir tablo var. Buradaki Türk Traktör birazcık daha daha makul ama Türk Traktör artık gerçekten çok büyüdü, muazzam. Hatta bu yıl itibariyle bin T L'yi görmüş bir şirketten bahsediyoruz. Ee, tabii ki çarpan olarak biraz daha makul. Yani bu dönem Koç şirketlerinin hem Tofaş tarafta hem Ford tarafta hem de Türk Traktör tarafında da e, F K oranları, çarpanları çok makul görünüyor. Bu da traktör satışlarının düşeceğini bir beklentiden kaynaklanıyor ama baktığımızda öyle traktör satışlarının bir düşmesiyle alakalı da bir durum söz konusu değil. Onun da bilgisini verelim. Şöyle TÜMOSAN'ın satışlarına bakalım. Önceden şirket e, sadece traktör ve e, deniz araçları motoru satardı TÜMOSAN ama e, yani şu an itibariyle e, hem traktör çeşidini geliştirmiş hem de satmış olduğu motor çeşidi ve bakın e, farklı yol dışı araçlar da satmaya başlamış. Burada işte e, elektrikli forkliftleri satmaya başlamış şirket. E, bunları kendi ürettiğini yazıyor faaliyet raporunda ve farklı forklift çeşitleri, telehandler ve farklı tarım araçları da e, bunlarla alakalı araştırma geliştirme de yapıyor. Motor çeşitlerine bakalım bakın. Tarım makine motorları mesela şunlar daha önceden yoktu. Sadece deniz araçları, şu e, marin motorları ve jeneratör motorlar vardı. Yani endüstriyel motorlar, tarım makineleri motorları. Burada da motor satışları da yapıyor şirket. Sadece traktör satışı yapmıyor. Tarım dışı faaliyetlerden de şuradan da forklift satışı yapıyor. Traktör de, traktör çeşitleri de geliştirilmiş durumda. Faaliyet raporunu okuduğumda hem daha düşük bağ bahçe tarzı dediğimiz traktörlerin geliştirilmesi için de bir çalışma yapıyor. Hem de bu Maxima serisi dediğimiz yani yüz on yüz on beş H P üzerinde traktör geliştirmesi çalışması da yapıyor. En büyük traktörü şu Maxima serisi arkadaşlar. Ee, onların da satışı bitmiş ve e, düzeltiyorum, çalışması bitmiş ve satışına da başlanmış durumda. Şöyle bir başlayalım isterseniz. Şöyle bir faaliyet raporundan başlamak istiyorum. Çünkü e, finansal tabloları en sona bıraktım. Şöyle şirketin araştırma e, geliştirmelerine baktığımızda ya tamamlanan projelerde mesela benim dikkatimi çeken burada şu yüz on beş H P Maxima serisi artık tamamlanmış bir proje. yüz on beş H P yani bunlar dört çarpı dört, e, dört çeker traktör. Ön taraftaki tekerlekler de büyük olan tekerleklerden ve büyük tarım arazileri için kullanılan traktörlerden bahsediyoruz burada. Yine burada benim dikkatimi çeken şurada bir proje var. Yani hidrolik tar-, tar-, dört çeker kendi yürür tip kuru pamuk toplama makinesinden bahsediyor burada. Ee, başka benim dikkatimi çeken şuradaki ara beygir marin motor tasarım ve üretimi.
Onun dışında e, uçakla alakalı mesela buradaki benim bayağı bir dikkatimi çekti. Uçak durdurma sistemleri geri sarma motor projesi. Bununla alakalı da şurada zaten bir haber çıkmış. TÜMOSAN'ın yerli motorları T S K'ya demiş. Ya burada yani uçak motoru e, yani hem deniz kuvvetlerinde hem de tersanelerde kullanılacak, e, hem de uçaklarda kullanılacak bir motordan bahsediliyor. Bu da gayet şirket için e, olumlu bir haber. E, onun dışında başka şöyle bir şöyle bir e, çalışması var şirketin aynı zamanda. Onu da göstereyim arkadaşlar sizlere. Şurada notumu da almıştım buraya. Şöyle e, dizel motor e, transmisyon aktarma oranı, yani transmisyonun ne olduğuna baktım ben. Şöyle motor içi şu tarz bir şey arkadaşlar. Şöyle yani bunu da kendisi üretmek için çalışmalarına devam ediyor e, TÜMOSAN aynı zamanda. Ama benim en çok dikkatimi çeken burada tabii ki e, uçak durdurma sistemleri geri sarma motoru projesi. E, hassas tarım uygulamaları için işte elektronik ünitesi. Şu Power Shuttle e, Trucks geliştirilmesi. Bu da şu arkadaşlar. Yani traktörle hareket ettiğinizde debriyaj gerektirme, debriyaja hiç basmadan e, direkt motorun ileri veya geri şeklinde, yani ileri giderken debriyaja basmadan geri gelmesi veya geri giderken debriyaja basmadan bir anda ileri gitmesi Power, Power Shuttle Trucks Transfer sistem. Bunun da araştırmasını yaptım. Ee, yine forklift projesi var. Bakın şurada daha büyük bir forklift projesinden bahsediyorlar burada. Devam eden projelere baktığımızda ise burada en çok e, benim dikkatimi çeken şu: Milli Entegre Hafif Sınıf Taktik Tekerlekli Araç Projesi, PUSAT dediğimiz. Zaten şirket bazı fuarlarda bunu da sergiliyor. Bunu da görmüştüm ben. Yine e, jeneratör uygulama projesi var. Burada da yine dikkat çeken bir e, projeden bahsetmişler burada. Onun dışında e, yine şöyle PUSAT Hibrit dört çarpı dört hibrit araç projesi. Yine bu da e, gerçekten dikkat çeken bir proje. üç buçuk ton forklift projesi. Bu da yine. Bakın şurada TÜMOSAN kazıcı yükleyici prototip araç projesi. Yine bu da dikkat çeken bir gelişme. E, burada başka e, ne dikkatim? Planlanan projeler içerisinde tabii ki en dikkat çekici e, zırhlı muharebe aracı güç grubu geliştirmesi. E, sekiz on ton forklift. Bunlar telehandler. Bunlar tabii yük, e, büyük araçlara yük, e, paket taşıma için kullanılan e, bir sistem. E, ben şirketin şöyle hem araştırma, bazıları uzun süredir devam ediyordu. Ara ara TÜMOSAN'ın faaliyet raporunu okuduğumda bazıları da proje aşamasından bitmiş, ürünleştirme aşamasına da gelmiş gibi görünüyor.
Yine e, tabii TÜMOSAN'la alakalı bir bilgi de vereyim. E, şirket uzun bir süre Altay tankının motorunun yerli olarak üretilmesiyle alakalı işi almıştı. Ancak başaramadı. Onu da söyle, yani eleştireceğimiz noktalar da var tabii ki. Burada bir Ukraynalı şirketle bir anlaşmaya çalıştılar. Oldu olmadı muhabbeti oldu. Uzun süredir ancak daha sonra TÜMOSAN e, Altay motor e, tankını, Altay tankının motorunun üretilmesiyle alakalı işte onlardan e, alındı. Yani önceden sadece traktör satışı ve özellikle deniz motor satışlarından gelir elde ediyordu. Ancak gelinen noktada farklı araç satışlarından da gelir edilme, e, gelir elde edilmeye başlanmış. Şirket Albayrak grubunun şirketi, hükümete çok yakın. E, özellikle zırhlı araç ihalelerinde çok fazla büyük ihale alabilir. Zaten bununla alakalı projeleri de var şirketin. E, TÜMOSAN motor aksamlarını e, kendisi üretiyor e, ve bu motor aksamlarını da e, tamamını kendisi üretebilmesi için önceki yıllarda bir döküm atölyesi, yani döküm fabrikası kurmuştu. Onun da bilgisini verelim. E, yine e, tarım ve iş makinesi araçlarında e, çok büyük araştırma geliştirmeleri var. Yani bugün Türk Traktör ne kadar iş makinelerini kendisi satabiliyorsa, tabii Türk Traktör'ünkiler biraz daha farklı, daha büyük e, makinelerden bahsediyoruz ama TÜMOSAN da bu işe e, girmeye başlamış görünüyor. Şöyle bir e, devam edelim. Burada geçtiğimiz bir şey var mı? Şöyle şirketin satışlarına bakmak istiyorum. Üçüncü çeyrekte iki milyar dört yüz yetmiş, iki milyar dört yüz yedi milyonluk bir satış var. Yani neredeyse ilk iki çeyreğin yarısından fazla burada bir kar elde edilmiş. İlk iki çeyreğin yarısından fazla. Ee, iyi bir çeyrek geçirmiş üçüncü çeyrekte şirket. Geçen yıl dokuz yüz yetmiş beş milyonluk bir satış elde edilmiş. Bu yıl e, üçüncü çeyrekte gayet güzel görünüyor. Bu da zaten net kârı da yansımış. Üstelik şirket burada yetmiş milyonluk bir vergi de ödemiş. E, o da gayet güzel. E, geçen yıl yüz kırk dört milyon kar edersen, ederken bu yıl dört yüz yirmi bir milyon. Aynı şekilde kâra yansımış. Yani kârın neredeyse yarısı bu dönem gelmiş. Üçüncü çeyrekte gelmiş. İlk iki çeyreğin yarısı kadar kar gelmiş. Bu da gayet olumlu bir durum şirket için. Şirketin elinde nakitlere baktığımızda mevduatta üç yüz doksan dört milyon para var. Ee, banka mevduata yatırılmış olan. Yatırım fonlarında da beş yüz seksen üç milyon para var. Bu da gayet iyi bir durum. Borçlar tarafına baktığımızda kısa vadeli banka kredileri dokuz yüz on altı milyon, e, uzun vadeli krediler yetmiş dokuz milyonluk bir borç var. Borç düşük e, gibi görünse de net nakitte karşılaştığımız zaten şurada söyledik. Net, e, net borç altmış iki milyona kadar düşmüş finansal borçlar. Yani eldeki nakitten düştüğünüzde altmış iki milyona düşüyor. Bu da şirket için gayet olumlu olarak yorumluyorum ben. Devam edelim yine e, TÜMOSAN'la alakalı. Şirket iyi bir stok yapmış. Yani malzeme ve yedek parçalarda bir milyar altmış milyonluk bir stok yapmış. Bu da gayet olumlu. Demek ki şirket önümüzdeki dönemde bu tarz e, makine, malzeme, yedek parçalarında bir artış bekliyor ki e, burada sağlam bir stok yapmış görünüyor.
Şöyle şirketin satışlarına baktığımızda e, ihracat satışları da var. Her ne kadar düşük olsa da şirketin e, yani bu yıl kırk sekiz milyon yedi yüz bin liralık bir ihracatı söz konusu yurt dışı satışı, yani üçüncü üç çeyrek itibariyle dört nokta dört milyarlık bir yurt içi satışı varken e, ya düşük de olsa kırk sekiz milyonlukta bir e, ihracatı var şirketin. Bunun dışında traktör satışları mesela burada e, dört milyar yüz milyonluk bir traktör satışı varken yedek parça satışı kırk altı milyon, motor satışı yetmiş yedi milyon, iş makine satışı bakın burası e, buradan biraz ciro edilmeye başlamış yirmi altı milyonluk. Bak, geçen sene on dokuz milyonmuş, bu sene yirmi altı milyona yükselmiş. İş makinesi satışı sanki bu e, ürünler ortaya çıktıkça e, artacakmış gibi görünüyor. Tarım makine satışları bakın burada da beş nokta beş milyonluk bir satış var. İşte burada Tümosan'ın balya makinesi olsun, bu tarz satışlardan da gelir elde ediyor. Diğer satışlarda iki yüz yirmi iki milyonluk bir diğer satışlar söz konusu. Bunun detayını göremedim. Baktım ama ne diye bu diğer satışlar bak, göremedim gerçekten. Devam edelim Tümosan'la alakalı. E, şirket bu dönem vergi de ödemiş. yetmiş milyonluk da bir vergi ödemiş. Yani iki üç çeyrek itibariyle e, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş milyonluk da vergi ödemesiyle beraber bu kar geliyor. Ben gerçekten beğendim şirketi. E, bu hafta TÜMOSAN için hareketli bir haftaya hazır olun diyebilirim. Yani Türkiye bir de şöyle e, son olarak e, finalde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye zaten tarım ülkesi. Tarımda makineleşme giderek artıyor. Uygulanacak te-, toprak reformu ile büyük araziler büyük traktörlerle daha hızlı bir şekilde işlenir hale gelecek. Bu da büyük traktör satışlarının artacağı. Artı e, sera ve küçük bahçelerde de şirketin zaten küçük traktör e, mevcutta satışları var. Daha küçüklerini de üretmek istiyor. Mevcut bağ bahçe içinde küçük traktörlerde mutlaka ihtiyaç olacaktır. Ziraat Bankası'nın e, yüzde elli indirimli faizinden bahsetmek istiyorum. Hem Türk Traktör tarafında hem de TÜMOSAN tarafında. Yani Ziraat Bankası bugün çiftçilere Ç K S belgeniz varsa yüzde elli indirimli faizle kredi, traktör kredisi kullanabiliyorsunuz. Yani çiftçi belgesi Ç K S'si olan çiftçiler sübvansiyonlu kredi kullanabiliyorlar. Bunların ödemesi aylık değil, harmandan harmana ya da hasattan hasatta şeklinde olabiliyor. Mesela buğday, e, buğday ekip biçen bir çiftçi buğday zamanından bu diğer buğday zamanına kadar ödemeleri oluyor. Yine zeytincilikle uğraşanlar aynı şekilde hasat zamanına kadar ödemeler oluyor. Yani bu durumda çiftçi olan vatandaş e, elinde bir birikimi parası varsa ne yapıyor? Bunu traktör almak için, mevcuttaki traktörünü değiştirmek için kullanıyor. E, veya bir tane traktörü varsa ikinci traktörünü almak için kullanıyor. Çünkü çiftçi olan vatandaşlar genelde borsayla işleri çok fazla olmaz veya ben dolar alayım ama mevduat param mevduatta kalsın diye düşünmezler. Çiftçi olanlar genelde e, traktörü eskiyse birazcık traktörünü yenilemek için kullanır eldeki parasını. Ya da e, ikinci bir traktör alma, arazisi birazcık fazlaysa ikinci bir traktör alayım. Çünkü traktör de e, otomotivlerden fazla değerlendi son bir yıl içerisinde. O yüzden traktöre de yatırım yapacaklarını düşünüyorum. E, çiftçi olan vatandaş genelde ya traktöre yatırım yapar ya da takım malzeme, yani e, çiftçi, çiftçi malzemesi, e, tarım makinasına yatırım yapar e, diye düşünüyorum. Evet, bir şirketi daha analiz ettik sizler için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.